Kahve muhabbetini ilk önce bırakmamız lazım. Şimdi adam bize geldi şuraya zoomla oğlum. Usta dedi benim araçta ses geliyor dedi ama amortisör takozları değişecek dedi. Biz amortisör takozlarını değiştirdik, ses hala gitmedi. Pekala şimdi adam bana takoz değiştir dedi. Ben de değiştirdim. Adam internetten veya bilir kişilerden öğreniyor bunu kahvede. Geldi bana amortisör takozunu değiştirdi. Bir daha gösterelim. Bak ben değiştirdim. Bak. Neden değiştirdik? Takozları görüyor musun? Takozlar sıfır normalde. Adam bunu bana değiştir dedi. Şimdi bunun o bala günahı kimin? He? Sök bir daha değiştirme. Oğlum bura Müge Anlı'nın programı mı? Bak. Gel. Neyse bunu yanlış takmışlar zaten. Yan sanayi takmışlar. Buradan çatlamış bak görüyor musunuz? Hadi buradan yırttık. Bu egzoz buradan kaçırmış. Bu egzoz contası bunun değil. A Y doksan iki kasanın. Adam bunu takmış enjeksiyonluyor. Buradan kaçırmış. Egzozcu arkadaş demiş ki boğazdan orta susturucuya kadar komple değişecek demiş. Biz ne yaptık? Hemen bak contasını değiştirdik. Bu araç oldu şu anda ses yok, tısıl tısıl. E şimdi kim haklı kim haksız şimdi anlatabildim mi? Biri demiş egzoz değişecek demiş. Biz sadece burayla işi çözdük mesela, bir contayla işi çözdük. Arabanın asıl sesi de akis tanelerinden geliyormuş. Yani içinde yağ kalmamış, akis tanelerinden dolayı yağ, ses geliyormuşmuş. E şimdi bunu da çözüverdik. Biz diyoruz ki hani parasını seven bize gelmesin, aracını seven bize gelsin diyoruz. Şimdi bu adam bunun egzozu değiştirecekmiş. Belki on beş lira, yirmi lira. E şimdi biz bunu üç yüz liraya, beş liraya hallettik. Ne oldu? Kim haklı şimdi? Geldi adam amortisör takozdan değiştirdi. Ben bunu değiştirdim. Ama bak bunlar çatlak, bunlar yan sanayi arkadaşlar. Yani yan sanayi dediğimiz burada marka veremiyoruz. Bunun iyisini takarsan ömürlük olur. Şimdi buna verdiği adamın para çöpe gitti. Bir de dün video çektik, dedik ki bir üç Toyota'ları kaldırdık, bir altı I S'leri kaldırdık diye bir sürü kötü yorum yazmışsınız. Kötü söz kendi sahibine aittir arkadaşlar. Yıllardır burada bu araçlara da hizmet verdik. O zaman iyiydik de şimdi yapmayınca kötü mü oldu? Ben kimseyle bir sözleşme yapmadım. İster yaparım ister yapmam. Bu dükkan sabahleyin kilidi açtım mı on üç bin lira para yazıyor beyefendi. on üç bin lira para yazıyor. bir altı karbüratörlü, bir üç karbüratörlü arabayla akşama kadar uğraş, karbüratörünü yapamaz. Adamdan beş lira para isteyeceksin, burada deniz horozu gibi götünün üstüne yıkılır gider. Işıklara var bir gaz ver bırak yine rulantan düşer. E ben niye bununla uğraşıyorum kardeşim? Bizim işimiz hızlı. Biz bildiğimiz işi yapıyoruz. Onun için kaldırdık. I S'teki arkadaşlar, Honda I S'teki arkadaşlar. Çıkma motoru şu anda yüz yirmi yüz otuz bin lira. Çıkma motor ne olduğu belli değil. Bak çıkma motor diyorum ben buna komple motor yapıyorum A'dan Z'ye, o para bile gitmiyor. Geliyoruz motoru açıyoruz, kapak çatlak çıkıyor bilmem ne, adam geri almıyor. Ibıdik gıbıdik gençler bunu basıyor, orasını sıkıyor, burasını yalam ediyor. Ondan dolayı bulaşmıyorum kardeş. Biz kimseyle sözleşme yapmadık. İşini severek yapana da hiçbir zaman için sözümüz yok. Buna da egzoz değişecek diyen arkadaş. Sana da iyi akşamlar. Kapat.